Ben otizmi olan bir çocuğum. Otistik değilim. Duyusal algılarım bozuktur. Gündelik yaşam içinde sizin çoğunlukla fark etmediğiniz kokuları, sesleri, tatları, hatta temaslar bile benim için çok rahatsız edici olabilir.
Sıradan bir market alışverişi benim için tam bir kabus olabilir. Market arabalarının tekerleğinin çıkardığı o gıcır gıcır ses, indirim anons sesi, kasadaki işlem sesleri. Bu ciddi anlamda aşırı yüklenmedir benim için.
Koku alma duyum aşırı hassastır. Tüm bunlar beni etkiler. Hiçbir şeyi algılayamaz hale gelebilirim.
Otizm benim seçimim değil. Unutmayın, bu durumu ben yaşıyorum, siz değil. Sizin desteğiniz olmadan başarılı ve bağımsız bir yaşam sürme ihtimalim çok uzak. Söz veriyorum, ben buna değerim.
Somut düşünürüm. Dili sadece sözcüklerin anlamına göre yorumlarım.
Yaşımın çok ilerisinde bir düzeyde adeta küçük bir profesör gibi konuşuyor olabilirim. Kullandığım kelimelerin anlamlarını bilmiyor olsam da size cevap vermek için bunları kullanıyor olabilirim.
Yapamadıklarıma değil, yapabildiklerime odaklanın ve bunlar üzerinde bir şeyler inşa edin.
Güçlü yönlerimi keşfedin. Sosyalleşme konusunda bana yardım edin.
Dışarıdan bakıldığında parktaki çocuklarla oynamak istemediğimi düşünebilirsiniz. Oysa bazen bunun nasıl yapılacağını bilmiyor olabilirim. Diğer çocukların beni oyuna davet etmeleri konusunda cesaretlendirmek işe yarıyor olabilir.
Öfke nöbetlerimi tetikleyen şeyleri ortaya çıkarın. Duyularımdan biri aşırı yüklendiğinde böyle bir durum ortaya çıkar.
Eğer öfke nöbetlerimin sebebini bulursanız onları önleyebilirsiniz.
Lütfen beni koşulsuz sevin. Keşke şöyle olsaydı, keşke şunu yapabilseydi gibi söylemleri kafanızdan uzaklaştırın. Siz ailenizin tüm beklentilerini karşılayabildiniz mi?
Komutlarınızı dinlemediğimi sanmayın. Sizi anlamıyor olabilirim. Diğer odadan seslendiğinizde duyduklarım bir işaret dili gibi gelebilir. Onun yerine yanıma gelin, basit kelimelerle benimle direkt konuşun.
Otizme bir eksiklik olarak değil, farklı bir yetenek olarak bakmaya çalışın. Evet, belki Michael Jordan olamayabilirim. Ama detaycı bakış açım ve olağanüstü odaklanma kapasitemle Einstein, Mozart ya da Van Gogh olabilirim. Şimdilerde bu kişilerin de otizmli olduğu düşünülüyor. Siz dayanağım olmazsanız bunu başaramam. Benim arkadaşım, öğretmenim olun. Bana destek verin. Ne kadar yol alabildiğimi göreceksiniz.
Otizmin farkındayım, onların yanındayım.